Esselamu Aleyküm canlar.
Müzekkîn Nüfûs başlıyor.
Nefs-i Emmâre.
Hamdü sena ve salatü selamdan sonra bilmiş oluruz ki, Adem oğullarının nefisleri dört kısımdır. Nefsin birinci kısmı emmarelik üzeredir. Nefsin ikinci kısmı levvamelik üzeredir. Nefsin üçüncü kısmı mülhimelik üzeredir. Nefsin dördüncü kısmı mutmainnelik üzeredir. Hak Teâlâ Hazretlerinin huzuru izzetine çağrılan mutmainne nefistir. Hak Teâlâ Hazretlerinin huzuru ilahisinden reddolunan ve kovulan emmare nefistir. Ama Hak Teâlâ Hazretleri lütuf ve keremiyle mürşid-i kâmillere o kadar ilim ve o kadar kudret vermiştir ki, nefs-i emmareyi terbiye ederek emmarelikten levvameliğe, mülhimeliğe ve mutmainneliğe döndürürler. Örci'i hitabına, Rabbin senden, sen de ondan razı olarak Rabbine dön. Kabiliyet kazandırırlar. Allahu Teala Hazretlerine, gerçek kul ve Rasul Hazretine ümmet ederler. Huzur-u ilahiden reddolunmaktan ve kovulmaktan kurtarırlar. Şu halde önce sana emmare nefis nasıl olur, mülhime nefs nice olur, mutmainne nefs nice olur, huzuru izzete çağrılmak nice olur, bunları anlatayım. Mertebelerini ve sıfatlarını bir bir anlatıvereyim ve kendi nefsini de sana bildireyim. Fakat sen de gaflet pamuğunu çıkar ve kulağını biraz benden yana tut ki, söyleyeceklerimi iyice duyup anlayabilesin. Nefs-i emmare sahipleri üç bölük taifedir.
Biri fasıklardır. Açıkça günah işlemekten çekinmeyen mümin. Biri münafıklardır. Biri kafirlerdir. Hak Teâlâ Kur'an'da buyurur, ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Zira nefis gerçekten kötülüğü şiddetle emredicidir. Yani demek olur ki, nefs-i emmareden beri olun. Çünkü nefs-i emmare sizi benden azdırıcıdır. Böyle olduğuna göre Allah'tan azan ve asi olan itikadına göre ya kafir olur, ya münafık olur veya fasık olur. Kafir nicedir, münafık nicedir, fasık nicedir diyeyim de var. Sen de kendini şeyhe ulaştır. Nefsini terbiye ederek emmarelikten kurtar ve mutmainnelige kavuştur. Zira bu nefis dedikleri süt emen bir çocuğa benzer. Bırakırsın anasının memesini emer. Fakat eme durduğu sütten keserek güzel yiyeceklere alıştırsan, onu da öğrenir ve onu ister. Şunlar ki, nefs-i emmare zulmetinden günah felaketine müptela olmuşlardır. Velakin gönülleri imanı ve İslam'ı kabul etmiştir. Yani Allah'ın birliğine, ezeli ve ebedi olduğuna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekliğine, haşre ve neşre, kitaplara, meleklere, peygamberlere, Hak Teâlâ'nın buyurduklarının hak olduğuna, Resul aleyhisselam'ın buyurduklarının da hak ve gerçek olduğuna inanmış ve itikad etmişlerdir. Ne var ki, nefisleri emmarelikten kurtulamamışlardır. İşte böyle olan kişilerin adları, nefs-i emmarenin sıfatlarıyla sıfatlandıklarından ötürü fasıklardır. Nefs-i emmarenin sıfatları nedir dersen, onu da aşağıda söyleyeceğim, duyarsın, öğrenirsin. Şimdi bu dediğim taife ki fasıklardır, eğer tövbe ederek emmareye uymaktan vazgeçerlerse, Allahu Teala onları kabul eyler ve günahlarını yüzlerine vurarak azap etmez. Zira tövbelerinden dolayı o günahı işlememiş gibi olurlar. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, günahına tövbe eden, o günahı hiç işlememiş gibidir buyurmuşlardır.
Eğer fasıklar tövbesiz olarak ve fakat imanla ölürlerse, günahlarının cezasını görürler ve cehenneme girerler. Hak Teâlâ'nın dilediği kadar yandıktan sonra nihayet cehennemden çıkarılır ve cennete gönderilirler. La ilahe illallah demelerinin nuru ve Muhammedün Resulullah demelerinin şefaati onları cehennemde ebedi koymaz, çıkarır. Resul aleyhisselamın kalbinde zerre miktar iman bulunan ateşten çıkarılır buyurmaları bunlara işarettir. Yine Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyururlar ki, bir kavim vardır ki cehennemde kara kömür gibi yanar ve alazlanır. Onları alır ve Hayat Nehri adındaki ırmakta yıkarlar. Derileri yeniden biter, yüzleri ayın 14'ü gibi olur. Allahu Teala bunları ateşten azad eyledi denilir. Fasıkların hallerini anlattıktan sonra şimdi de kafirlerin ve münafıkların hallerini bildireyim. Bunlar hakkında nice ayet ve hadis gelmiştir ki, kafirler ve münafıklar cehennemin en alt tabakasına girerler ve orada ebedi olarak kalırlar. Nitekim Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu Teala münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya toplayacaktır buyurulmuştur.
Bir diğer ayet-i kerimede de
Şüphesiz münafıklar cehennemin en aşağı katındadırlar buyurulmaktadır. Kafirlerin ne taife olduklarını elbette bilirsin. Putperestlerdir ve Allah'ın kelamını ve Resulünü inkar edenlerdir. Ama bir kafir daha vardır ki, küfür kelime söyler ve o söylediği küfürden dönüp tövbe ve istiğfar etmez, küfür kelimesinin üzerinde ısrar eder, neuzu billah, dünyadan imansız gider. Onlar da kafirlerdir. Fakat münafıklar iki türlüdür. Münafıkın biri o kimselerdir ki, halk içinde namaz kılar, oruç tutar görünür ama kafalarına ve inançlarına denk kişilerle buluşunca birbirlerine küfürlerini açıklarlar ve küfür kelimeleri söyleşirler. Onlar kimlerdir? Cebriler, Kaderiler, Hurufiler, İbahiler, Hululilerdir ve daha bunlara benzer kimselerdir. Bunların sözlerini söylemek yaramaz. Nitekim Hak Teâlâ buyurur, O ateşe ancak hakkı yalanlayan, peygamberleri inkar eden, iman ve taatten yüz çeviren bahtsız kafirler girer. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de bu gibiler hakkında, üç haslet kimde varsa o münafıktır buyurmuşlardır. Her kimde bu üç hasletten birisi bulunur ve bunu terk ederek tövbe etmezse, münafıklıktan kurtulamaz, ne kadar namaz kılar, oruç tutar ve kendisini Müslüman sanırsa da Müslüman olamaz. Bu üç haslet şunlardır. Söz söylerse yalan söyler. Söz verirse sözünde durmaz. Emanet edilirse hıyanet eder. Bir rivayete göre de iki haslet daha vardır ki o da nifaktandır. Ne zaman ahdeylerse ahdini bozar, bir kimseyle çekişince ona kötü sözler söyler, yani söver. Müslüman olan kimselerin bu sıfatlardan sakınmaları gerekir. Şunu da iyi bilmelidir ki, nefs-i emmarelikten döndürmeyince şakilikten yani günahkarlıktan kurtulmaz, kurtulması da mümkün değildir. Zira nefs-i emmare denilen nefis, sahibini hayra iletmez. Daima şekavete ve nifaka götürür, fıska ve fücura yöneltir. Çünkü emmarenin manası emir, yani buyurucu demektir ve buyurduğunu yaptırıcı demek olur. Böyle olduğu için her kimin ki nefs-i emmaresi bedeni şehrine emir olur ve emirlerini geçirirse, iyi bilmelidir ki o kişi Allah korusun ya fasık ya münafık veya kafirdir. Zira nefs-i emmarenin sıfatları bunlardır, bunlara benzer huylardır. Öyleyse azizim, İnsanda kemal odur ki, nefsini bilmeli, kötü huylarını ve çirkin ahlakını görmeli, güzel ahlakla ahlaklanmalı ve nefsine ırcii hitabına kabiliyet kazandırmalı ve marifeti hak, Allah'ı tanımak, bilmek hasıl olmalıdır. İnsan olmaktan maksat, Hakk'ın marifetini hasıl etmektir. Nitekim Hak Teâlâ bir hadisi kutsi'de şöyle buyurur.
Ben gizli bir hazineydim. Bilinip tanınmayı diledim. Bu yüzden insanları yarattım. Demek oluyor ki bütün yaratılanlar marifet için, yani hakkı bilmek için yaratılmışlardır. Allahu Teala'yı bilmeyen ve onun birliğine şehadet etmeyen yoktur. Herkesin halli halince marifeti ve marifetten nasibi vardır. Kainatta bulunan her şey onun birliğinin delilidir. Fakat o marifet ki hakikattir, yani Hak Teâlâ'nın zatına ve sıfatına mahsus bir ilimdir, işte o, insandan başkasında bulunmaz. Ne var ki her insanda da bulunmaz. İnsanlar içinde bir taife vardır, onlar hassül hastır. Bu konuda söylenecek söz çoktur. Hassül has derler ki, hakiki marifet onlarda olur. Demek ki her kim hakiki marifet hasıl ettiyse o hassül hastır. Evet, bunda söz çoktur, latif bahisler ve sualler vardır. İnşallahü Teala bunun şerhi yapılacaktır.